İlikli kemiğimiz, tereyağlımız bunu kara fırında 12 saat pişiyor.
O 12 saat.
Pişirdikten sonra biz gece saat 3'te bunu çıkartıyoruz. Tereyağlı sosla bağlıyoruz ve müşterimize sunuyoruz.
Yani siz dün bunu ocağa attınız kara fırına. Gece de devam etmek zorundasınız değil mi? Çok meşakkatli.
Evet, biz gece saat 3'te çıkartıyoruz bunu fırında. Sonra ocağımıza sosunu tereyağla ocağa çıkartıyoruz ve müşterimize sunuyoruz bunu.
Bunun yapım aşamasına dediğimizde zaten görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyiciler, bu kazan. Bu tabii ki yapılmış. İşte gırar dediğimiz tam da bu. O kadar meşakkatli bir süreç ki tam 12 saat pişmesi gerekiyor. Arkasından diğer işlemleri var. Ve tabii biz burada hazır kahvaltıya gelmişken yapılmış günlük taze gırarımız vardı.
Evet. Besin değeri yüksek olan, vitamini bol olan meşhur bir gırarımızdır bu. Bunu herkese de tavsiye ediyoruz.
Van merkezde bulamazsınız, bunu da söyleyelim.
Özellikle
Çaldıran'a gelmek zorundasınız. Eğer ki gırarın bu besin değeri yüksek gırarı tatmak için illaki burada olmak zorundasınız. Doğru mu?
Ali 4'te başlıyor servisimiz, 9'a kadar gırarımız bitiyor. Bol tereyağlı ve ilikli kemikle meşhur besin değeri olan bir gırardır.
Evet, bizler de ne yapacağız? Elbette ki buraya kadar gelmişken kahvaltımızı olmazsa olmazı otlu peyniriyle ve enfes kahvaltılarıyla birlikte gırarla kahvaltımızı yapacağız.